Evet, sobayı hala yakamadım. 47 dakika oldu. Duman dışarıya çıkması gerekirken evin içine geliyor, anlamadım. Bacadan gitmesi gerekirken niye öyle oldu? Başka bir yerde açık kapatmam açmam gereken bir düğme mi var ki? Şurada bir tane var. Onu çektik. Başka? Başka da bir yerde. Aha, bir de burada var. Bir de burada varmış. Bu acaba fırınla mı ilgili ki? Vallahi duman hep içeri geldi. Şu anda başka açılacak bir yer yok gibi görünüyor. Yanar be. Herhalde yanacak. Evet, bir yere açtım. Ondan sonra duman içeriye değil bacaya gitmeye başladı. Bilmiyorum ki. Şu herhalde fırının mı? İnşallah sabah kadar bizi zehirlemez yani. Evet. Sobayı herhalde yaktım gibi geliyor. Biraz ateş. Evet. Demek ki o düğmedenmiş. O düğmeden dolayı duman içeriye geliyormuş. Tabii içeriği de bu arada duman ettik. Camları açmak zorundayız. Camları da açtık. Evet efendim. Herhalde yaktım bunda. Öyle gibi görünüyor. Kusura bakmayın, size soba yakmayı öğretin derken beceremedik. Öğretemedik yani.